Herkese merhaba. Bal yemişi güncelleme videosu çekmek için kolları sıvadım. Bal yemişi honeyberry, haskap berisi olarak geçen, yaban mersini muadili, kolay yetiştirilen çalı türü, çalıda yetişen bir meyve türü. Daha önceden de videolar çekmiştim. En erken çiçek açan bitkilerden biri. Mart sonunda çiçeklerini açıyor. İşte Nisan'ın ilk haftası tozlaşma tamamlanmış oluyor. Nisan'ın ortasından Mayıs'ın 15'ine kadar da meyveler olgunlaşıyor diyebiliriz. Mayıs'ın son haftası da meyveler artık hasat için hazır bir hale geliyor. Tabii ki de bu bahsettiğim süre çizelgesi İrlanda için geçerli. Güneş biraz daha az olduğu için meyvelerin olgunlaşması, kararması biraz daha uzun sürebilir Türkiye'ye göre. Belki Türkiye'de Mayıs ortasında meyveler hazır olabilir. Bu zamanla alakalı bir detaydı. Dikkat etmeniz gereken konulardan biri bal yemişi ile ilgili. Ne yazık ki bal yemişi kendi kendini kolay dölleyebilen, tozlaşabilen bir bitki değil. İnternette okuduğum kadarıyla iki farklı türden bal yemişini aynı bahçeye ekmek gerekiyor. Yani birbirlerine 5-10 metre en fazla 5-10 metre uzaklıkta olacak şekilde iki farklı türü ekmek gerekiyor. Aynı türden olduğu zaman da yine iyi verim alamıyorsunuz. Bir de çok erken zamanda çiçek açtığı için o dönemlerde hakikaten bahçede arıların vızır vızır uçuyor olması gerekiyor. Eğer bahçenizde arı yoksa, bahçenize arı çekebilecek başka bitkileriniz yoksa o dönemde çiçek açan, erken bahar döneminde çiçek açan, o zaman tozlaşma biraz sıkıntılı olabiliyor. Bazı insanların çare olarak elle ya da işte diş fırçasıyla manuel tozlaşma yaptığını biliyorum. Ben de geçen sene öyle denemiştim. Ama bu sene tam o tozlaşma döneminde Türkiye'de tatilde olduğum için hiç açıkçası müdahale edemedim bitkilerime. Geçen sene değil, 2 sene önce ilk bir türünü ektim bu bitkilerin. Hatırladığım kadarıyla Morena türünü ektim. Daha sonra aylarca internetten farklı bir ikinci türünü bulamadım, tozlaşmaya yardımcı olabilsin diye. Sonra Hollanda'da bir internet sitesinden buldum. İkinci tipini, Morena tipini de sipariş gönderdim. Sonra ikisini de ekmiş bulundum. Şu an bahçemde dolayısıyla iki farklı tipi var. Aralarındaki fark nedir, ne değildir? İnternette hiçbir bilgi bulamadım. Sadece Rus kaynaklarda birkaç bir şey yazıyor açıkçası. Çok bilinmez bir bitki. İnternette yeteri bilgi yok. İsimler değişiyor. Her ülkede farklı bir tür olarak isimlendirilmiş ama gözle baktığım zaman hakikaten iki bitkinin birbirinden farklı, yaprak boyutlarının farklı olduğunu görebiliyorum. O açıdan bazı internet siteleri eşleştirmeler yapmış. Mesela Fialka türüyle Morena türü birbiri için iyi bir tozlaşma partneridir diye. Çünkü her türde birbirini tozlamıyormuş, yani uygun değilmiş çiçek açma süreçleri Çiçek açma haftaları aynı haftaya denk gelmediği zaman da bir işe yaramıyor çünkü. Aynı dönemde çiçek açacak ve iki farklı türden olacak ki verimlilik fazla olsun diye. O yüzden bütün bunları kendim anlayamadığım için böyle internet sitesinde eşleşme yapılan iki tane tür seçtim. Morena ve Fialka. Dediğim gibi ilk Fialka'yı istedim. Morena stokta yoktu. Sonra aynı sitede ikinci tipinde stoklandığını görünce onu da sipariş verdim. İkisini de ekmiş bulundum. Şimdi beraber bu sene ilginç olan kısım, dediğim gibi geçen sene biraz hani arı var mıdır yok mudur paniğinden kendim elle ikisini manuel tozlaştırmıştım. Bu sene hiç öyle bir şey yapmadım. Bahçemde arı var mı? Evet, bahçemde arı var çünkü belki daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Mesela şurada cowslip diye bir bitki. Buranın yerli bitkilerinden biri. Türkçesini unuttum şu an ama cowslip tam şurada. Bu mesela erken dönemde çiçek açan bir bitki. Onun önünde şu sea thrift denilen bitki var. Deniz karanfili Türkçesi. O da yine erken dönemde çiçek açan bir bitki. Hemen şurada çöplemecik var. Kışın, hatta Şubat'ta çiçek açıyor. Şuralarda sarkokokalar var. Onlar yine kışın çiçek açıyor. Yani ben çiçek açan bitkileri seneye yayacak şekilde çok farklı farklı ekimler yaptığım için senenin her ayında neredeyse kışın da dahil olmak üzere bahçemde çiçek açan ve pollinatorlara, arılara, sineklere, böceklere nektar sağlayan çiçekler bahçemde mevcut. Hiçbir şekilde zararlı kimyasallar, zehir de kullanmadığım için bahçemde, arılara da zarar verecek hiçbir kimyasal kullanmadığım için de arılar bahçemi yani kış uyku dönemi dışında mutlaka ziyaret ediyorlar. Özellikle bilhassa kış uykusundan uyandıkları dönemde işte 15 Şubat'tan itibaren, Mart başından itibaren bahçeme hemen gelip burada beslendiklerini görüyorum. Ve birkaç videoda var mesela kışın uyanan aç arıların çöplemecik bitkisinden beslendiği videolar var. Çöplemecik için geldikleri zaman da benim işte bal yemişi bitkimin polinasyon, tozlaşma sürecini de tamamlamış oluyorlar. Bundan ötürü umut ediyorum ki ben yokken ikisi arasındaki tozlaşma gerçekleşmiştir. Tabii şöyle bir bilgi daha vereyim. Biri burada bal yemişinin, diğeri şurada. O değişikliği kışın yaptım. Aslında biri hep oradaydı. Diğerini şuraya ektiğimi şuradan aldım. Yani aslında biri burada, biri buradaydı. Kışın buradakini alıp oraya ektim. Daha yakın olsunlar birbirlerine diye. Çünkü içime sinmedi şu mesafe. Hani arının oradan oraya gidip gelebileceğini bilmiyorum. Arada bir sürü arının dikkatini dağıtabilecek başka çiçekler de var. Birbirlerine yakın olsunlar diye ikisini de şuraya ektim. Kışın uykudayken taşıdığım için şu fiyaka türündeki bal yemişini, o da problemsiz şu an gayet çiçekli. Şimdi çok konuştuk. Biraz yakınlarına gidip yakından tespit edelim.
Geçen sene hatırladığım kadarıyla meyvelerinin hepsini ben yemeye fırsatı gelmeden önce bazılarını kuşlar çalıp götürmüştü. Bu sene siz de hatırlatırsanız bana meyveler olgunlaşmaya başladığı noktada etrafına böyle bir netle bir tane ızgara değil ne denir? Tülle çevreleyip kuşlardan koruyabilirim. Biriniz yorumlarda şey sormuş, bunlar çelikleme, yani graft mı, kendi kökünde mi yoksa aşılı mı diye. Kendi kökündeler. Hani dikerken dikkat etmiştim, öyle bir graftlama yapılmamış. İkisi de kendi kökünden yapılmış. Zaten birazdan etiketlerini de göstereceğim videoda. İkinci bir soru da aralarında lezzet farkı var mı yok mu? Onu geçen sene çok anlamadım. Bu sene daha dikkatli bakacağım. Bir de geçen sene çok cılızdı bitkiler. Yani ilk ektiğim senenin sezonunda. Bu sene birini taşımış da olsam yine biraz daha güçlü gözüküyorlar. Şimdi birinci bitkimiz bu. Bu Lonicera Kamchatka Morena. Kamchatka biliyorsunuz Rusya'nın Alaska ile birleşen yeri. Kamchatika yani Latincesi. Kamchatka diye Türkçe geçiyor. O bölgeye ait. Lonicera'da hanımeli türündeki bitkilerin aslında Latince ilk ismi. Yani hanımeli türünden Kamchatka bölgesine ait Morena üzümü denilebiliyor. Meyveleri böyle olsa gerek. Bak zaten hanımeli benzer bir görseli var. Çiçekleri de hanımeline çok benziyor. Geçen seneye göre biraz allanıp budaklandı. Gayet iyi durumda. Canım benim. Şeylere baktığımız zaman da bu işte Hollanda'dan geldi. İnternet sitesinden sipariş veriyorsunuz. Yani kendi aslında çok ucuz bir şey. 6-7 euro. Ama işte kargosuyla falan hepsi toplam kargoyu 15 euro ödüyorsunuz. Bitki başına 5-6 euro. Hollanda'da paketliyorlar bunları. Çok iyi işte kolilere koyuyorlar falan filan. Sadece yalın kök olarak geliyor tabii ki de. Canlı bitki olarak değil. 5 güne kapıda. Kapıyı açıyorsunuz, hop bitki gelmiş. Burada da diyor ki, burada da hemen şu detaylardan da bahsedeyim. Madem internette az bilgi var. Diyor ki 3. ayda çiçek açar. Şu ilk çiçek ibaresinin olduğu yerde diyor ki 3. ayda, yani Mart ayında çiçek açar diyor. Budama dönemi diyor 1. aydır, Ocak'tır ya da diyor Aralık'tır. Aralık ve Ocak'ta sadece yani uykudadır bu bitki, uyuyabilirsiniz. Hasat dönemi de 5. ve 6. aylardadır. Yani bu işte Kuzey Avrupa olduğu için dedim ya Mayıs sonu ya da işte Haziran başında da meyvelerini alabilirsiniz diyor. Başka da bir bilgi yok. Böyle de bir şekilli, kalpli bir etiket yapmışlar. Çok korkunç bir tasarım ama olsun. Yine en azından hangi bitkiyi aldığınızı biliyorsunuz. Şimdi bitkinin kendisine gelelim. Böyle aynı hanımeli türündeki bitkiler gibi aslında <laughs> su damlacıklarını üzerinde tutuyor. Kadife gibi.
Gördüğünüz gibi ne dedim size? Kendi elimle tozlaşma yapmasam da arılar gayet güzel görevlerini tamamlamış. Burada bir sürü, bir sürü küçük üzüm yetişmeye başlıyor. 1, 2, 3, işte 4, 5, 6, 7. Burada da bir sürü var. 8, 9, 10. Şurada bir sürü var. Yani bunun üzerine bir 30 tane falan herhalde var. Geçen seneye göre çok çok iyi. Şuradan da bakın. Olgunlaşana kadar kuşlardan korumam lazım bunu. Gayet güzel. Tozlaşmış, sağlıklı gözüküyor. Ben burada çok yaban mersini yetiştirmeye çalıştım. Hakikaten illallah getirtti. Çünkü toprağının asitlilik seviyesi asla yeterli olmuyor. Asla ayarlayamıyorsunuz pH seviyesini. Bu dertsiz. Yaban mersini gibi değil. Toprak alkali de olsa, asitli de olsa gördüğünüz gibi problemsiz yetişiyor. Nasıl? Buna pardon, ne gübre koydum? Şuraya hep daha önceki videolarımda anlattığım gibi tavuk dışkısı, gübresi, peletleri etrafına yayıyorum, o kadar. Başka bir şey yok. Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de aynı şekilde Lonicera Kamchatica, Kamçakta Hanımelisi, Fiyalka. Dediğim gibi bunları internet sitesinde böyle eşleştirmişler birbirlerine, güzel tozlama partneridir diye hiç detayına girmeden aldım. Bunun yaprakları daha küçük, daha derli toplu. Bu da canım benim, işte taşıdığım bu diğer yerden. Gayet iyi duruyor. Birebir aynı bilgiler var. Hiçbir farkı yok. 3. ay çiçek açar. 12. ve 1. ay budarsın. 5. 6. ay meyve alırsın diye. Bu aralarında şu kulübede olsa arılar görevlerini muntazam bir şekilde gerçekleştirmiş. Alın işte. Hiç ben müdahale etmedim. Nitekim Türkiye'deydim zaten. Gayet, hatta bu daha da güzel mi? Övercik. Çok güzel. Hemen yanında da goji berry var bu arada. Onun hakkında hiçbir video çekmedim. Hayatımda gördüğüm en hızlı büyüyen bitki. Durdurulamıyor. Hatta bunu boğacak yakında. O yüzden goji berry'i oradan imha edebilirim belki. Bilemiyorum. Bir iki hafta sonra tekrar güncelleme videosu çekeceğim. Beraber bakalım meyveleri nasıl olmuş. Kuşlardan koruyabilirsem. Bir de meyveleri yediğim zaman tadını izah ettiğim bir video çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.